Merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapıyoruz. Dördüncü mü beşinci mi video bilmiyoruz ve dış sesin yüzünü gösteriyoruz ve Eda'dır.
Evet arkadaşlar, bugün ben ilk defa girdim videoya ve hoş geldiniz videoya.
Bir de bu kameraman.
Şimdi ben kameramandı eskiden ama şimdi de bazılarında videoya çıkmak üzereyim. Tamam mı?
Ama bazı videolarda çıkacak.
Evet, bazı videolarda.
Çok çıkmayacak.
Şimdi yapacağımız video nasıl bir şey olduğunu görelim bakalım. Şimdi kanaldan kim ayrılacak, tamam mı?
Kanaldan kim kur? Oğlum ben kanal sahibiyim ya.
Şimdi bazı zamanlar kuzenlerimiz de geliyor. Onlarla da yapıyoruz. Ama kanaldan kim ayrılırsa o yönetici olacak. Ama tamamen gitmeyecek, tamam mı? Anladın?
Kameraman olacak.
Şimdi biz vereceğiz, kartları dağıtacağız, tamam mı?
Eda gibi kameraman olacak işte.
Evet işte.
İnsanlar
Benim gibi al yaz bakalım.
Arkadaşlar görüyor musunuz kartı?
Al bakalım, sıra bende, ben yazayım. Aa, çok üzülüyorum ya kimin ayrılacağını.
Çok üzüldüm.
Yazdınız mı arkadaşlar?
Evet yazdık. Ben yazdım.
Alalım kalemleri. Alalım kalemleri. Aldık kalemleri. Kalemler almak zorunda. Yoksa bir şey hırsızlık gene yapabilirler.
De bu kardeşim de bu.
Evet, ben kuzenim, ikimiz, o ikisi kuzen, ay kardeşler.
Ya kuzen diyor ya bu Eda ya.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir Eda. Acaba kim yazmış? İki, ay bir Emir. Eşitlik olursa tabi gene yapıyoruz arkadaşlar. Bu da Arda çıkmış tabii ki de. Bilemeyiz vallahi artık. Bunları bırakıp başka şeylere gene yazacağız.
Evet.
Anladınız mı? Evet arkadaşlar, lütfen lütfen. Bir seyircimiz burada var. Lütfen gider misiniz?
Ya video çekiyoruz.
Aa.
Herkes geliyor ya. Videoyu kapatmak zorunda kalıyoruz. Yeniden çekmek zorunda kalıyoruz ya.
Aynen ya, böyle bir şeylik olamaz. Bir tane bana, bir tane Arda'ya, bir tane Emir'e. Al kalemini bakalım. Ay ya da ben ay, yanlışlık verdim. Al bakalım. Al bakalım.
Ama benim daha harbiden.
Evet arkadaşlar, yazmaya başlıyoruz.
Ben ne yazacağım?
Ben yazdım maalesef. Hızlı yazdığım için bilemem artık.
Ben de yazdım.
Yazmış Emir de maalesef. Aa, aman Allah'ım, inşallah gene aynı çıkmaz. Allah, inşallah aynı çıkmaz bence.
Kağıt bir de çok az. Eda'nın evindeyiz, bir de bizim evde değiliz.
Arkadaşlar. Emir. Bir Emir maalesef.
Ben.
2 Eda.
Bu.
3 Arda.
Bu.
Allah'ım aman Allah'ım, ne oluyor bize Allah'ım ya.
Bir de kağıt burada çok yoktur. Kağıtları bitebilirdi.
Yani ya.
Ondan. Bizim evde değiliz ondan da biz İşte ben kamera ben yönet.
Emir sana bir şey söyleyeceğim. Bir gelir misin annen hakkında? Annesi tabii ki de hasta da biraz ona söylediğim kulağında günahın geldi.
<laughs> Ya kanala niye yalan söylüyorsun ya? Arkadaşlar yalan atıyor ya. Manyak ya.
<laughs> Gidelim.
Ya kanal yalan.
Dedi annem çok şükür iyidir. Ne yapalım?
Ya yalanlara bak ya.
Arda sus! Bak kapatırım bir daha çekme.
Merhaba. Ben Emir. Ya Emir ne yapıyorsun gel ya.
Arda hep videonun için. Emir al sen bakalım yaz.
Ne yazacağım ki?
Al yaz. Buyurun. Beni bazen sinirlendiriyorlar. Ben böyle oluyorum. Ben de yazmaya başlayalım.
Bekle çok güzel çiziyorum ama. Birisi bakarsanız yorumlara söyleyin.
Bir de aynı zamanda gene isterim. Ben gene arka kamera çekimi olmak isterim ama bilmem kim olacak.
Sen zaten bazen.
Aman Allah'ım inşallah gene aynı çıkmaz. Çok şükür inşallah gene aynı çıkmaz.
Ya bir de şey.
Yani aynı çıkınca böyle kafayı yiyoruz ha yani.
Evet ben kafayı yiyorum.
Eda. Bak bir Eda çıktı. 2 Emir çıktı.
O. Ben.
3 Arda çıktı. Ya bu ne aman Allah'ım bu ne ya.
Bu.
Şimdi gene. Allah'ım.
Gene kaç.
Aman Allah'ım ya bu ne yaymış. Emir sen buradaki şeyi düzeltir misin? Buradaki şey bozuldu ya. Onun için düzeltelim.
Tamam abi.
Hadi gel bakalım oğlum.
Ya hayır bozulmadı. Şey yastığı düzeltti yanlış söyledi ya.
Şey, evet yastığı düzeltelim. Tamam.
Ya videoyu 2 dakika durdurmamız lazım.
Düzelt. Düzeltin tamam mı? Tamam.
Bir.
Düzeltin Emir. Tamam hadi geçebilirsin yanına. Burada bir tane küçük bir tane.
Eda 2.
Sus Arda durdurtma.
Ya dur. Tuvaletim geliyor lan, ne yapayım?
Bekle. <laughs> Tamam bekle 2 dakika.
Tamam. Arkadaşlar şöyle. Dur birazdan bir kere 2 dakika.
Al. Buyurun. Hayır Arda. Bekle biraz.
Ya.
Alabilirsin, yazabilirsin.
Arkadaşlar elimden çıkmıyordu şimdi çıktı. Spiderman'im ya.
Yazdınız mı?
Ya zaman. Ben hemen yazayım.
Emir bu arada biraz kanala yaklaşır mısın? Çok uzaktasın da Arda.
Allah.
Hı. Yazdın mı?
Arkadaşlar zaten ondan dibine düşecektim ya.
Arkadaşlar çok merak ediyorum, inşallah gene aynı çıkmaz. Allah'ım aman Allah'ım. Arda. Bir Arda. 2 Emir, 1 Emir.
Ya ben seni.
2 Arda.
Hayır!
Ama çok isterdim.
Kanalın sahibi bendim.
Ama hep de Arda olmayacak kanal arkasında. Şu anlık videomuz bitmiş üzere ve ben durun.
Görüşürüz.
Şimdi ben şu an kanalın sahibi ben olmuş oluyorum.
Ya arkadaşlar.
Arda kamera arkası bazen çekmiş oluyor bazen.
Ama tek arkadaşlar tek bir videoduk. Tek bir videoduk.
Hayır, bir videoluk değil canım benim. Yo, ikimiz de olabiliriz bazen ama bilmiyorum. Şans şansa kalbiymiş. İyi günler.
Bye bye.
Lütfen abone olun. Abone olmanızı belki.
Like atmayı unutmayın. Bu video 100 like gelirse, 100 abone olursak ikincisi gelecektir.
Evet aynen. İyi günler.
Bye bye.
Görüşürüz.